İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bugün çocuklarımızla, gençlerimizle, kadınlarımızla beraber hep beraber yürüdük. Ellerimizde bayraklarımız, Atatürk posterleriyle yürüdük. Bu sadece bir yürüyüş değil arkadaşlar. Bu bizim tarafımız, bizim durduğumuz yer. Bizim durduğumuz yer çok net, çok açık. Mustafa Kemal'in yanında olmak için yürüyoruz. Biz Cumhuriyet'in ışığında, Mustafa Kemal'in ışığında yürümeye devam edeceğiz. Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti için üzerimize ne düşüyorsa sonuna kadar devam edeceğiz. Hak, hukuk, adalet temamızdan asla vazgeçmeden dostlarımızla birlikte hayatın her alanında mücadele etmeye devam edeceğiz.
Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.